Hacamatta yasak günler var mıdır yok mudur? Bu konuda e, Enes hocamız bana bir soru yöneltti bu hadislerin sıhhati konusunda. Bu, bu böyle bir şey var mıdır yok mudur diye. Araştırmalarımız sonucunda bu konuda varit olan cumartesi veya çarşamba günleri için varit olan hadis hem zayıflığı veya uydurmalığı bir tarafa, metin bakımından da birçok nekaret bulundurduğundan dolayı hadis mualleldir. İlletli bir hadistir. Dolayısıyla nehi varit olan hadisle amel etmek caiz değildir. Yani amel edilmez. Ayrıyeten bu hadislerle de bütün ulemanın e, buradaki yazıda kaynaklarda da olduğu gibi araştırmalarımızdan da çıktığına göre bu kaynaklarda yazan bütün alimlerin bu hadisin sahih olmadığını ve bu hadisle amel, ed- amel edilemeyeceğini söylemişler. Ayrıyeten bu konuda hiçbir sahih hadisin varit olmadığı da söylenmiştir. Efendimizin hacamatı tavsiye ettiği hadislere baktığımız zaman o hadislerde varit olan bütün lafızlar mutlak olarak gelmiştir. Yani belli bir günü belli bir günden ayırt etmediğinden dolayı mutlak da sahih bir şey olmadan mukayyede çevrilmez. Bu Arapça usul kaidesi olarak da mutlakı mukayyede, yani bir mutlakı takyit edebilmemiz için mukayyet olan hadisin de mutlak gibi sahih ve kuvvetli olması gerekir. Ancak mutlak olan hadisimiz Buhari, Müslim gibi en sahih kaynaklarda olduğu halde mukayyet olan hadislerimiz, mukayyet olarak varit olan hadisler bu kaynaklarda yoktur. Ayrıyeten bu hadisler ulemalar tarafından ve metinde bulunan nekaretten dolayı, bazı münker elfazlardan dolayı zayıf veya bazı alimler tarafından mevdu kabul edildiğinden dolayı mukayyet mutlakın derecesinde olmadığı için bu mukayyet hadislerin mutlak hadisi takyit etmesi caiz değildir. Takyit edemeyeceğinden dolayı cumartesi günü yapılmaz veya çarşamba günü yapılmaz demek de doğru değildir. Çünkü bu bir tedavidir. İsteyerek yapılmaz. Tedavinin de belli bir günlere taksisinin hiçbir emaresi yoktur. Ayrıyeten çarşamba günü neden yapılamaz hadisine baktığımız zaman Peygamber Efendimizin Hazreti Eyüp'ün belalandığına dair öyle bir hadis varit olmuştur. Ancak bu sahih ve Kur'an'ın kendisiyle ifade ettiği teşaum içerdiğinden dolayı caiz değildir. Bizim dinimizde teşa, teşaum. Teşaum nedir? Ee, şans dilemek, şanssızlık getirmek. Bu tür inanışlar dince, dinimizce doğru olmadığından dolayı çarşamba gününün nehyinden bahseden hadis de uğursuzluk getireceği için çarşamba günü yapılmamasını bahseder. Onun için bu konudan da, yani bu bu bakımdan da bu hadis yine münkerdir, kabul edilemez. Ee, Buhari'de varit olan bazı hadislere göre Ebu Musa el-Eşari'nin geceleyin e, hacamat olduğuna, Peygamber Efendimizin ve Haccetül Veda'ta iki sefer hacamat olduğuna ve Efendimizin oruçluyken de hacamat olduğuna dair hadisler varit olmuştur. Ancak nedense sahih kaynaklarımızda, en sahih kaynaklarda, hadis ilminde varit olan sahih kaynaklarda Çarşamba gününde veya şu günlerde hacamat yapılmayın diye Efendimizin bir emri olmamıştır. Ve e, hani söylenen bir söz vardır. Çünkü bugünlerde kan çok e, akışkandır, çok akıcı olduğundan dolayı yapılırsa, hacamat yapılınca kan durdurulmayabilir. Öncelikle bunu hiç kimse tecrübe etmediğinden dolayı böyle bir şeyin varlığını bilmiyoruz. Ve günümüzde de yaptığımız araştırmalara göre Efendimizin hiçbir hadisi ve hiçbir ayet akıl süzgecinden geçirilmeden, tabii ki akıl da sünnet-i seniyenin süzgeciyle, yani ikisi aynı süzgeç altında bulunmadan hiçbir hadisin sıhhatini kabul edemeyiz. Akıl ve sünneti aynı süzgece koyduğumuz zaman, yani sözleri akıl ve hadisi Peygamber Efendimizin hadisi süzgecinden geçirdiğimiz zaman çarşamba günü yapılamaz hadisin doğru olmadığını görüyoruz. Neden? Çünkü birçok çarşamba günü hacamat olup da kendisinde kanı akıcı olduğundan dolayı ölen veya deliren ya da baras hastalığı alan, cüzzam hastalığı da geçiyor. Bu hastalıkların geldiği hiç kimseyi duymadık. Ee, Suudi Arabistan'da çarşamba günü çok yapılmakta, cumartesi günü çok yapılmakta. Buna rağmen hiç kimseden, yani yapılan araştırmalara göre hiç kimseden bugünlerde yaptığı için baras hastalığına yakalandı, cüzzam hastalığına yakalandı veya kanı çok akışkan olduğu için durdurulamadı, kan kaybından öldü. Böyle bir şey duyulmamıştır, görülmemiştir. Akla da muvafık olmadığından dolayı Allahu alem, tabii ki yine en doğru ilim Allah katındadır. Buna istinaden yasak günler, hacamat için yasak günler olduğu hadisi münker olduğundan dolayı kabul edilemez. Bu hadisle amel edilemez. Dediğimiz gibi bu bir tedavi yöntemidir. İsteyerek yapılmaz. Tedaviyi de belli bir güne taksis etmek doğru değildir. Bir usul kaidesiyle de bitireyim. Mutlak o varit olan bir hadisi takyit edebilmesi için takyit eden, yani mukayyet olan hadisin mutlak gibi sahih derecesinde olması gerekir. Ancak sahih derecesinde olmadığı için e, onun takyit etmesi caiz değildir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.